izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi bakıyoruz piyasada belki çevremizde de olabilir. Bir şeyi kafaya takıyor adam. Diyor ki işte benim hedefim şu. Nedir bu? Zengin olmak. Bir mevki makam sahibi olmak. ...efendim, şöhret olmak gibi. Bunu artık hayatını buna göre dizayn ediyor. Ve ona ulaşmak için her yol bahtır diye... ...böyle bir anlayışla e, yaşıyor. Şimdi e, şu, şunun için e, bu sözleri söylüyorum. Maksudun mabudundur diye bir söz var. Bu durumda bu adam eğer şöhrete ulaşmak için çabalıyorsa... Bütün gecesini gündüzünü ona ayırıyorsa Zengin olmak için veya mevki sahibi olmak için yapıyorsa Bütün bu istekler, arzular, hedefler onun için mabut mu oluyor artık? Mustafa kitaplarda sizin de naklettiğiniz gibi o söz sık, sık, sık e, nakledilmiş Maksudun mabudundur Çünkü insanın Allah-u Teala'nın marifetine kavuşmasına mani olan en kuvvetli düşmanı nefsidir buyuruyor Nefsi hep benlik davasındadır. Bu arzular bitmez ve tükenmez. Hepsi de çok zararlıdır. Bunun için de maksudun, mabudun sözü hep böyle kitaplardan akledilmiş ve meşhurdur deniyor. Ayrıca Casiyo suresinin 23. ayetinde mealen nefsinin arzularını ilah edinen kimseyi gördün mü? Açıkça. Meşhur olacağım. Çok zengin olacağım. Ama sana. Herkes bana ait diyecek. Beni görünce herkes ceketini diyecek. Adam maksadı bu. Nefsinin istekleri bu. Ayet-i kerimede allah Teala buyuruyor ki nefsinin isteklerini ilah edin. Bu adam artık bunu ilah edinmiş, mabut edinmiş, tanrı edinmiş. Ona tapıyor ya. Bunu elde etmek için her yol mubahtır diyor. Bak aynı Kudat e, Hazretleri bir sohbetinde anlatırken buyuruyorlar ki bu zat. Peygamber Efendimiz bir hadis-i insanlar üç kısımdır. Birinci kısım hayvanlara benzer. ikinci kısım meleklere benzer. Üçüncü kısım peygamberlere benzer buyurmuştur. Birinci kısımda olanların maksadı hayvanlar gibi iyi, iyi pişmektir. İyi pişmektir. Sabah kahvaltı yaparken öğleyi nerede yiyeceğiz? Öğle yerken akşam ne yiyeceğiz? Akşamı yerken yarın kahvaltıda ne var diye düşünür. Yemek için gelmiş dünyaya. Yemek için gelmiş. Adeta. Bunlar hakkında Araf suresi 179. ayet-i kerisinde mealen onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Belki daha aşağıdır buyuruluyor. Hayvan da öyle. Hayvan da öyle. Hayvandan da aşağı. Evet. İkinci kısımdakilerin maksadı melekler gibi tesbih, namaz, oruç, ibadetlerdir. Peki üçüncü kısım insanların maksadı ise muhabbetullah, allah Teala'nın sevgisi ve allah Teala teslim olmaktır. Şimdi hadis-i şerifte bu açıkça tasnif edilmiş ve bildirilmiş. Sen şimdi koy bunu önüne, sen hangisindensin? Hayvanlar gibi misin? Hatta e, dört mezhep imamlardan İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bir söz var Mustafa Bey bu zat ki kimin düşüncesi, arzusu, maksadı yemek, içmek ise bu kimsenin kıymeti bağırsaklardan çıkardığı kazurat kadardır. Helaya çıkardığı ecaset kadardır. Ecaset kadardır. O kadar yani. Kıymeti o yani. Peki böylelerin arasına karışırsan ne olur? Sahi olur gidersin. Hani meşhurdur. Zaman zaman naklediyoruz. Ee, Behlidana Hazretleri insanların arasına pek karışmazmış. Meczub evliya. Abbasi halifelerinden Harun Işıt Hazretleri zamanında yaşamış. Ee, şikayet etmişler halifeye. Demişler ki, bizim aramıza hiç girmiyor bu. İnsanlardan uzak duruyor. Ona çağırıyor. Diyor ki bak hakkında şikayet var diyor. İnsanların içine girsene. Kibirli misin yani? O manada. Kibirli, kibirli misin sen de hani Niye? böyle yapıyorsun? İnsanların içerisine girsene. İnsanlar öyle anlıyor çünkü. Onu dinlemiş dinlemiş. Demiş bir iş işare edeyim. Bir sorayım demiş. E tabi halife onun mevzulu evli olduğunu bildiği için bir şey de demiş Peki demiş, kiminle iş işe sen kiminle soracaksan sor. Bekliyorum diyor. Çıkıyor, hemen bir adamını göndermiş. Git demiş ya, bu kime danışacak, kiminle görüşecek, kime soracak. Sarayın bahçesine iniyor, sarayın bahçesinde bir helal varmış. Helaya giriyor, bir müddet helada bekliyor. Çıkıp geri dönüp geliyor. Arkasını gönderdiği adam koşarak geliyor. Diyor ki, helaya girdi, çıktı geliyor buraya diyor. Kimseyle görüşmek diyor. O sonra geliyor, ne oldu diyor. Danıştın mı? Danıştım diyor. Ne olacak? Bana girme dediler diyor. Ya diyor ben diyor adam taktım diyor. Sen bir helaya girmişsin. Ondan sonra geliyor. Kimin? kime sordun? Kime ettin? İşte tamam işte de heladakilere sordum. Ne demek dedi heladakilere sordum. Oraya girdim. Oradaki necasitler bana dediler ki. Sakın insanların içine girme. Biz insanların içine girmeden önce çok güzel meyveler çok güzel sebzeler <laughs> çok güzel yiyeceklerdir. Ne zaman insanların içine girdik, aha neticesi böyle oldu. <laughs> Kasurat oldu çıktı. Sakın girme insanlar içine diye. Sakın girme insanlar içine. Ee, diye de meşhurdur bu. Dolayısıyla hani İmam Şafii Hazretleri de bir kimsenin maksadı yemek, içmekse işte o da çıkardığı kadardır kıymeti değeri o. Zaten diğer din büyüklerinde de buna benzer sözler var. Yani onun şeyi değeri neye tabi ise o kadardır. Yani bir maksadın oysa yemekse senin de değerin o. He, aynen öyle. Ve e, İbrahim Avvas Hazretleri buyuruyor ki iyi insanların bütün varlığıyla bağlı olduğu muradı maksadı Allah-u Teala ile olmak, olmalı, olmaktır. Onunla olmaktır. Bir kimsenin ilim tahsil ederken maksadının ne olması gerektiği İmam Gazali Hazretleri'nin kardeşi bu. Ahmet Gazali Hazretleri'ne sual edildiğinde cevaben buyurur ki insanın okumaktan gayesi maksadı kalbini kötü huylardan temizleyip faziletlerle süslemek, gelecekte ise Allahu Teala'ya yakın olmak ve yakınlık merdivenine kavuşmak olmalıdır. Allah Allah. Şimdi ehl-i sünnet alimlerin bunları şey yapıyoruz. Zamanımızda bakıyorsun adam ilahiyat mezunu e, profesör olmuş, şey yapmış, ayak ayak üstüne atıyor, edepsizce. Efendim bana göre, bana göre İmam-ı Gazali Hazretleri'ne dil uzatıyor, İmam-ı Azayi Fahrif Hazretleri'ne Çünkü adam aynı şekilde nefsin arzularını ilah edinmiş. Maksadı, maksudu, mabudu olmuş. E, İmam-ı Gazali Hazretleri beğenir mi? Çünkü İmam-ı Gazali Hazretleri buna diyor ki kibirlisin. Değil mi? Tabii. İmam-ı Rabbani Hazretleri'ni beğenir, beğenmez tabii. Çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri nefsinin yolundasın, cehenneme gidiyorsun, kibirlisin diyor. Tekerine çomak sokuyor. Ha, tekerine çomak sokuyor. Şimdi bir zamanlar birisi televizyonda şey yapıyordu. Biz bu Hazreti Mehdi e, ile alakalı bir şey anlatmıştık. İmam Rabbani Hazretleri'nin buyurduğunu naklettik. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Hazreti Mehdi üçüncü benim yenileyicisi olacak. Meğer adam kendisini Mehdi diye e, lanse ediyormuş. Açıkça söylemiyor ama etrafındakiler e, hep öyle onu Mehdi diye aynı şekilde şey yapıyor falan. Adam İsmen Şah Bu Osmanlı nereden çıkardı bunu diye. Nereden çıkardı? Bir yerden çıkarmadı. İmam Rabbani kutsal sözleri böyle evet, buyuruyor. dolayısıyla İmam Rabbani Hazretleri sever mi bunlar? Sevmez. Dil ısıtacaktır. Halbuki kendileri aşağılıktır. Maksatları dünyalıktır. Ve tanrıları aynı şekilde kendi uydurdukları şeylerdir allah Teala yolundan kendileri saptığı gibi insanlar da sapıtmaktadırlar. allah Teala muhafaza buyursun. Bir kimse maksadına kavuşmak için Allah göstermesin, dinin dışına çıkarsa, farzardan birini bırakır, bir haram işlerse, mesela namazı, orucu bırakır veya içki içerse, bu maksudu onun mabudu ilahı olur. Ya şimdi bizi izleyenler diyecek ki, piyasada çok böyle kimse. Namaz, kardeşim biz çoluğun çocuğun nafakasını temin ediyoruz. Allah Allah. Sen mi temin ediyorsun? Sen sadece sebebi yapıyorsun. Ez, e, yapışıyorsun. Eselde Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği şey e, o şekilde geliyor. Değişen bir şey söz konusu değil. Yani kendini tanrı yerine koymuşsun. u Teala korusun. Maksudi için dinin dışına çıkmazsa, onu ele geçirmek için haram işlemezse din o maksudu reddetmez, men etmez ve onu maksud bilmez. Onu maksudu yalnız Allahu Teala'dır ve onun e, onun dinini gözetmektedir ötürü der. O maksuda karşı o kimsede yaratılış bir arzu hasıl olmuştur. Fakat bu arzu, dine olan arzunun miktarına yetişmemiştir. Yani, işte alimleri diyorlar ki insanın tabiatında, yaratılışında var. Ya bu koltuk benim de olsun diyebilir. Ama, e diyelim ki bir beklersen işte öyle vakti girip ikindi vakti girene kadar sen burada oturursan o koltuk senin olur. Adam saatine bakıyor, bir dakika diyor Öyle vakti geçiyor, kusura bakma beni öyle yıkılacak. Ha ona karşı olan o muhabbeti artık o koltuk bunun maksudu değil. Kaza ederiz ya derse kaybetti. Ha, kaza ederiz derse bu koltuğu alayım da ha. onun maksudu koltuk oldu. Koltuk oldu. Evet, evet. Yok. Veyahut da diyelim ki çalışıyorsun mesela. Ee, öyle, öyleyi de kılmadın. İşte abdest alıp e, öyle kılacak kadar bir vaktin kaldı. Tam o anda birisi geldi. 10 bin lira dedi. Hemen gidelim adam. Eğer gidersen öyle gidecek. Ama dehşet bir imtihana. Eğer dersen ki tamam ya kaza ederiz. Tamam maksudun değişti. Demek ki insanın maksadı ee, gayesi Allahu Teala ise Allah Teala o kulunu da öyle buyuruyor din büyükleri. O kulunu da insanlardan gelecek ve diğer şeylerden gelecek zararlardan da muhafaza eder. Yok. O kul maksadı, arzusu, dünyalık ise allah Teala o da kendi haline bırakır ve o halde de o cehenneme gider. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allah için dost olan kimseyi Allahü Teala cennette hiçbir ameliyle ulaşamayacağı yüksek dereceye yükseltir. Esbab, sebepler üçtür. Vehmi, terk edilmesi lazım olan sebepler. Kat'î olarak bilinenlerin yapılması vaciptir. Şüphe ve zanlı olanların yapılması zanlı ve şüphelidir. Esbaba, sebeplere yapıştıktan sonra sebepler dolayısıyla Hak Teala eser halk ediyor. İstihareler tekrar tekrar yedi defa yapıla. İltica ve tezarru eyleyeler. Eğer zahmetsiz kalpte arzu ve sinede açılma hasıl olursa, o emre müteveccih olalar. İstiharede bir emrin arzunun hasıl olmamasından ve rüya görmemekten ve kanaat hasıl olmamasından dağınık fikirde olmayınız. Zira, vilayet ve kurb ona bağlı değildir. Ve her birinin yokluğu kemalde sebebi noksan olmaz. Yüksek himmet sahibi olup en yüksek maksada ulaşmaya teşebbüs ediniz. Hasenatlar fazla bulunsun, gerekse bulunmasın. Hayır benim bunca geçen ne güzel sultanlık imiş ya hay Allah Allah ya, ya Allah hay hay Allah Allah hu hu Allah hu dedikçe হরে ও Bu Dini İslam'ın temeli imanı, farzları ve haramları öğrenmek ve öğretmektir. Allahü Teala peygamberleri aleyhimüsselavatü ve teslimat bunun için göndermiştir. Gençlere bunlar öğretilmediği zaman İslamiyet yıkılır, yok olur. Allahü Teala Müslümanlara emri maruf yapmayı emrediyor. Yani benim emirlerimi bildiriniz, öğretiniz diyor. Ve nehyanil münker emrediyor. Yani yasak ettiğim haramları bildiriniz ve yapılmasına razı olmayınız diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Birbirinize Müslümanlığı öğretiniz. Emri marufu bırakır iseniz, Allahü Teala en kötünüzü başınıza musallat eder ve dualarınızı kabul etmez. Ve buyurduk ki bütün ibadetlere verilen sevap Allah yolunda gazaya verilen sevaba göre deniz yanında bir damla su gibidir. Gazanın sevabı da emri maruf ve nehyanil münker sevabı yanında denize nazaran bir damla su gibidir. İbn Abidin 5. cilt sonunda Fıkıh aliminin Müslümanlara sağladığı faidenin sevabı cihat sevabından çoktur diyor. Hülasa evlat ana baba elinde bir emanettir. Çocukların temiz kalpleri kıymetli bir cevher gibidir. Mum gibi her şekli alabilir. Küçük iken hiçbir şekle girmemiştir. Temiz bir toprak gibidir. Temiz toprağa hangi tohum ekilirse onun meyvesi hasıl olur. Çocuklara iman, Kur'an ve Allahü Teala'nın emirleri öğretilir ve yapmaya alıştırılırsa din ve dünya saadetine ererler. Bu saadette anaları, babaları ve hocaları da ortak olur. Eğer bunlar öğretilmez ve alıştırılmaz ise bedbaht olurlar. Yapacakları her fenalığın günahı ana, baba ve hocalarına da verilir. Tahrim suresinde 6. ayeti kerimenin i kerimenin meali şerifi kendinizi ve evlerinizde ve emirlerinizde olanları ateşten koruyunuzdur. Bir babanın evladını cehennem ateşinden koruması dünya ateşinden korumasından daha mühimdir. Cehennem ateşinden korumak da imanı ve farzları ve haramları öğretmekle ve ibadete alıştırmakla ve dinsiz ahlaksız arkadaşlardan korumakla olur. Bütün fenalıkların başı fena arkadaştır. Alaaddin Attar Allah sevgisine dünya ahiret saadetine kavuşturan Allah dostlarını yani evliyaları anlatmaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde o isminin bile gönülleri gülistana çeviren bir zamanların İlim ve muhabbet diyarı nice büyük evliyaların yetiştiği Buhara'dayız. Büyük Veli Alaaddin-i Attar Hazretlerini anlatacağız kısaca. Alaaddin-i Attar Buhara'da gelir dünyaya. Ailesi zamanın büyük ticaret merkezlerinden biri olan Buhara'nın asil bir ailesi olmasının yanında pek de bir varlıklıdır. Üç kardeşten en küçükleridir Alaaddin ağabeylerinin ticaret hedefleri Alaaddin'in hiç çekmez ilgisini. Onun gözü, gönlü başka yerdedir. Babalarının vefatıyla büyük bir serveti yönetmek üç kardeşe kalmışken, Alaaddin reddi miras eder. Yani onca mirasa dönüp bakmaz bile. O, bitmeyen mirasın taliplisidir. O, Allahü Teala'ya kul, kullarına hizmet, ve irşada taliptir. Elbet önce talebe olmak gerektiğini pek iyi bilir. Gelmiş geçmiş evliyaların en önde gelenlerinden olan Büyük Veli bahaddin Buhari Hazretlerinin eşiğine atar kendisini ve talebe olmak istediğini söyler. bahaddin Buhari Hazretleri genç Alaaddin'e rahmet nazarıyla bakar ve şöyle der. Evladım! bu talip olduğun yolumuzda büyük sıkıntılar çekmek vardır. Dünyayı ve nefsini terk edebilecek misin? Alaaddin Attar pek bir edeple Allahü Teala'nın izin ve yardımı sizin himmetinizle yaparım der. Önce nefsi ezilse gerektir. Hocası ona pazarda elma satmasını emredince tereddütsüz kabul eder. Bu aslında zor bir şeydir. Çünkü o pek itibarlı bir ailenin zengin bir ferdidir. Fakat Alaaddin'in içindeki ihlas ve muhabbet öylesine büyüktür ki önce pazarda daha sonra kardeşlerinin büyük itirazlarına ve eziyetlerine rağmen hocasının emri üzerine kardeşlerinin dükkanının önünde elmas satar. Alaaddin hocasının verdiği emri harfiyen yerine getirir, geçer imtihanı. O artık dizi dibinde oturduğu bahattin Buhari Hazretlerinin gönlüne okyanustan ilimler akıttığı Alaaddin'dir. Sadece ilim değil elbet, bir de manevi ilimler vardır ki, büyük denizlerden inci çıkarır gibi hikmetler deryasından incilerle süsler Alaaddin'in gönlünü Alaaddin Buhari Hazretleri Alaaddin teslimiyetin, ihlasın ve muhabbetin zirvelerinde dolaşan bir talebe olduğu için elbette hızla yükselir akranları ve arkadaşları arasında. Zekası, aklı, ihlası ve çalışkanlığıyla din ve dünya ilimlerinde bir büyük alim olur Alaaddin. Dahası hocasının bereketli nazarlarıyla büyük bir evliya olur. Öyle ki hocası bahaddin Buhari Hazretleri daha hayatta iken bütün talebelerinin yetiştirilmesini alaaddin Attar Hazretlerine bırakır ki bu pek büyük bir şereftir. Ve dünyanın dört bir yanından akın akın mübarek Buhara'ya muhabbet ve ilim şerbetleri içmek için gelen kimseler alaaddin Attar Hazretleri'nin sohbetine kanar, ilimden nasiplenir, nazarlarına muhatap olarak evliya olur ve dünyanın dört bir yanına Buhara'dan aldıkları ışığı taşırlar. Ve 1400 yılında ardında binlerce ilim ışığı bırakarak dar bekaya irtihal eder alaaddin Attar. Teslimiyetin ve muhabbetin insanı nasıl iki cihanda aziz ettiğinin en büyük örneklerinden olan alaaddin Attar Hazretleri buyurdular ki Allahü Teala'nın veli kullarıyla sohbet etmek öbür alemin işlerini yürütmeye yarayan aklı arttırır. Bir kimse susup duruyorsa onun bu hali şu üç şeyden boş olmalıdır. Bir, gönüle kötü, kötü duyguların, duyguların girmesini, girmesini önlemek, 2. Allahü Teala'yı sessiz, sessiz sessiz zikretmeyi, anmayı sağlamak, 3. Kalp, kalp hallerini, hallerini gözetmek. Göstermek. İstihaza kanı, idrar, ishal, yel, devamlı burnu kanaması ve yaranın akması, Hanefi mezhebinde bir namaz vakti içinde, Durmadan devam ederse özür sahibi olur. Gözü ariyanın gözünün devamlı sulanması, kulağından, memesinden, göbeğinden devamlı bir şey akması da böyledir. İlaç ile pamuk koymak, sarmakla, namazı oturarak kılarak akıntıyı durdurmak vaciptir. Durduramazsa her namaz vakti girdikten sonra abdest alıp namazları öylece kılar. Namaz vakitlerinin çıkmasıyla abdestleri bozulur. Hanefi'de özür sahibi olmak için özrün bir namaz vakti içinde abdest alıp o vaktin farzını kılacak kadar bir zaman durmayıp hep akması lazımdır. Özür sahibi olduktan sonra bir namaz vaktinde bir kere akıp durunca özür sahibi olmak devam eder. Bir namaz vaktinde hiç akmazsa özür sahibi olmak nihayet bulur. Özür sahibinden akan şeyler, necaseti galiza olduklarından, namaz kılacağı zaman, çamaşırına bulaşmış olanı, Hanefi'de bir dirhemden fazla ise, bunu yıkaması farzdır. Namaz kılacak zaman kadar durmayıp bulaşırsa, yıkamadan kılar. Dirhem miktarı katı necaset için, bir miskaldir ki, dört gram ve 80 santigramdır. Sıvılar için açık avucun içini dolduran suyun yüzeyi kadar yer demektir. Abdesti bozan şey bir namaz vaktinde ve namaz içinde çıkıp devam etmese bile Maliki mezhebinde özür sahibi olur. Abdesti ve namazı bozulmaz. Hanefi mezhebinde olan kimse Maliki mezhebini taklid eder.